Kalibrasyon yapmaya başlıyoruz. F tuşuna basıyoruz. Info tuşuna basıyoruz. 0 tuşuna basıyoruz. Tekrar info tuşuna basıyoruz. Enter tuşuna basıyoruz. Info'dan 3'e geliyoruz. 1, 2, 3. Enter diyoruz. Bir daha enter diyoruz. 301 parametresine gideceğiz. 300. Buradan info'dan 1 yapıyoruz buraya. 301. Enter yapıyoruz. Burası bizim kalibrasyon menümüz 301. Zero kalibrasyon. Enter diyoruz. Bekliyoruz. Wait diyor. Bekliyoruz. Load yazacak. Load yazdı. Kantara yükümüzü koyuyoruz. 1000 kilo koyduğumuzu farz edelim. T tuşundan şeyi kaydırıyoruz, sıfırı. Buradan ayarlıyoruz. Sıfır yapalım. Burayı da 1000 kilo ayarlayalım. Ağırlığımızı koyuyoruz kantara. 1000'i yazıyoruz. Enter tuşuna basıyoruz. Bekle diyor. Şimdi bekliyoruz. Save, kaydet diyor. Enter'la kaydediyoruz. Ondan sonra F tuşuna bir kere bastık. Bir kere daha bastık. Save diyor bir daha. Bir daha Enter'a bastık. Kalibrasyonumuz tamamdır. Şimdi ekranda 1000 gördük mü iş tamamdır. Şu an şeyimiz tamam. Kalibrasyonumuz tamam.